Mastercam TORNA LATHE ENTRY CAD/CAM yazılımı CNC torna tezgahınızı daha hızlı, daha güvenli ve daha karlı çalıştırmanızı sağlar. Aslında üreticiler için önemli olan program değil, doğru parçayı ilk seferde hızlı ve hatasız bir şekilde üretmektir. Mastercam LATHE TORNA CAD/CAM yazılımı ile ilk parçada doğru üretim yapabilirsiniz. Daha kısa programlama süreleri yapabilirsiniz. Daha kısa işleme süresi elde edersiniz. Operatöre bağımlılık azalır. Zor parçalar kolaylaşır. Takım ve malzeme maliyeti düşer. Mastercam LATHE TORNA CAD/CAM yazılımının net olarak müşterilerimize kazandırdıklarını şöyle sıralayabiliriz. Daha az fire, daha kısa termin süreleri, daha fazla parça üretimi, daha stabil bir kalite, daha yüksek karlılık. Mastercam TORNA CAD/CAM bir yazılım değil, aynı zamanda CNC tornanızın verimlilik sigortasıdır. Bu şekilde işlemleri yaptıktan sonra NC kodunu otomatik olarak hızlı bir şekilde, bakın saniyeler mertebesinde baktığınızda 132 satır, 130 satırlık bir NC programını otomatik olarak katı model üzerinden çıkarabiliyorsunuz. Şimdi hep birlikte bunun nasıl yapıldığını görelim. Bu takım yollarını siliyorum. Sıfırdan yapacağız. Bakın 100 dediğimiz alın tornalama. Alın tornalamaya geldim. Bildiğiniz gibi yapay zeka var. Sezgisel bir CAM paketi bu. Üzerinde komutlar, menüler, neye ihtiyacınız varsa otomatik olarak önünüze geliyor. Bu kaba takım geldi. Alın takımı. Bu 100 dediğimiz alın tornalama. Giriş miktarını burada yukarıdan giriş miktarı bıraktığımız miktarı söylüyor. Biraz arttırabiliriz. Finish alsın diyoruz. Kaba işleme yanal burada ne varsa alacak. 2 yazdık. Yani 3 de yazsak tek defada alacak. Çok fazla pay yok çünkü bakın burada. Bir tane de finish de alsın diyoruz. Finish'e de onda 2 bırakarak alsın diyoruz. Bu kadar. Tamam dedik. Hemen orayı işledi bakın. Alın tornaladı. Takım arkadan geliyor. Bakın. Bunu da hemen düzeltebiliriz. Nasıl düzeltiyoruz? İlk sayfada makineden değil de kullanıcı tanımlı olsun. Tanımla diyoruz. Seç diyoruz. Şu noktayı tanımlıyoruz. Yani taretin değişim noktası olarak orayı tanımladık. Bakın şimdi oradan gelecek. Hızlandıralım. Evet. Bir kaba bir finish aldı. Devam ediyoruz. Kaba işle diyoruz. Sonuncu geometriyi seçeceğiz. Şuradan başlasın. Buraya kadar diye seçtim. Geometriyi seçtim. Aynı takımı kullanabildiğim gibi farklı bir takım da kullanabilirim. İsterseniz farklı kullanalım. Şu olsun. Gerçi bu finish takımı, yine bunu kullanalım. Kaba işleme parametreleri kesme derinliği 3-3 olsun. Yine burada X'te bırakılacak, finish'e bırakılacak miktarlar. Tek yönlü, zigzag, zigzag düz, zigzag aşağı doğru seçenekleri de var.
Burada sınır malzemeyi kullan diyoruz. Yani dolu malzemeyi kullan. Burada yine makineden değil de kullanıcı tanımlı deyip yine aynı noktayı seçelim. Taret takım değiştirme noktasını. Bu kadar. Tamam diyoruz. Hemen yaptı. Aynı anda ikisini de simüle edelim. Bakın alnı yaptı, kabayı yaptı. Şimdi finish'i yap diyeceğim. Tekrar geometri tanıtmama gerek yok. Sonuncu dedim. Bakın otomatik tanıdı. Tamam dedim. İşte burada da artık finish takım kullanabiliriz. Yine burada da kullanıcı tanımlıyı seçelim. Şunu seçtik. Tam seçemedim. Şunu seçtim. Değerler tam çıksın. Mouse'la o dokunduğu yeri gerçi seçti. Yakın bir yeri. Okey. Finish olduğu için hemen onu da yaptı. Bir de delik delelim. Delme diyoruz. Direkt zaten merkezi kendi tanıyor. Burada önemli olan parametreleri göstermek. Mesela delme artımlı mı olsun, mutlak olsun diyoruz. Mutlak olarak, derinlik olarak yazıyoruz buraya. Derinlik. Mesela eksi 12 mm delsin. Emniyet mesafesi 2 mm olsun. Bunlar mutlak veya artımlı olabiliyor. Geri kaçma yine mutlak olsun. Geri kaçma 1 mm olsun. Tamam dedik. Bakın bunu da şöyle adım adım simüle edelim. Geldi. Şurada ekran aşağıda sol alt köşede 0'a 2, 2 milim geldi. Şimdi emniyet mesafesi 1 demiştik. Oraya geldi. Bakın eksi 12'ye girdi. Deldi, çıktı. 2'ye çıktı. Geri gitti. Gördüğünüz gibi bunu tanıtmadığım için makine sıfırından geliyor. Onu da isterseniz hemen tanıtalım. Yine kullanıcı tanımlı seç dedik. Bunu seçti. Tamam. Şu an hepsini seçmiş olduk. Ekrana sığdırıp simülasyonu yapalım. Evet. Burada işleme sürelerini bize veriyor. Tabi ilerleme ve devirleri ayarlamamız gerekiyordu. Bunun yanında G kodu çıkarabiliyoruz. G kodlarını hemen buraya basıp otomatik olarak çıkardı. Katı simülasyon yapabiliyorduk. Katı simülasyon. Bakın alını tornaladı. Geldi. Kabayı yapıyor. Hızını arttırabiliyoruz. Finish alacak ve deliklerde. Bunun yanı sıra maliyet hesabı yapabiliriz. Bakın burada raporun ön bilgileri var. Raporda çıkması gereken değerler var. Operasyon numarası, operasyon adı, takım çapı, köşe radüsü, maksimum minimum, tutucu adı, iş mili, derinlik, süreler.
Maliyet raporunda makine saat ücretini yazıyorsunuz. Duraklama saat ücreti, diğer maliyet varsa onları, takım maliyetlerini giriyorsunuz. Malzeme maliyetlerini giriyorsunuz. Fiyatını malzemenin. Elektrik makinenin kilovatından otomatik olarak hesaplıyor. Elektrik ücretini giriyorsunuz. İşçilik ücretini, saat ücreti, euro bazlı veya maaşı da girebilirsiniz. Aylık mesai süresi, brüt maaş, brüt maaş veya net maaş. Bunlara raporu da Excel, HTML, PDF alabiliyor. Bunu Excel alırsa parametrik değiştirebilirsiniz. HTML, PDF alabilir veya her ikisini de alabilir. Önce bir HTML yapalım. Bakın raporumuz böyle geldi. Parçamızın şekli geldi. Maliyet tablosu geldi. Operasyonlar ve kullanılan takımlar geldi. Onlara ait bilgiler de burada. Çok hızlı bir şekilde tekrar basıp PDF veya Excel alabiliriz. Excel dedim. Excel de güzel tabi. Maliyet hesabında bunu daha sonra teklife de dönüştürebilirsiniz. Bakın. Excel olarak mesela ürün adedini bir tanesi 25 24 euroymuş. Bunu formülize edebiliriz. Adet çarpı bu. Daha başka formüller de yapabilirsiniz tabi. Bundan 100 tane dediğimiz zaman bakın 2400 çıktı. Bunun gibi burada logolarınızı değiştirebilirsiniz. Müşterinizin adını teklif haline getirebilirsiniz yani bunu kısaca özet olarak. Evet, şu an günümüzde bazı müşterilerimiz diyor ki keşke daha önceden biz Mastercam Torna yazılımını alıp kullansaydık. Verimliliğimiz çok arttı diyorlar. Sizleri de verimliliğinizi arttırmak için, hatasız iş yapmak için Mastercam TORNA LATHE ENTRY ekonomik olan en uygun Torna CAD/CAM programını almaya davet ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.